Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla çok gösterişli sıralı bir model anlatımı yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Bu iplerinizden varsa ekran görüntüsü alabilirsiniz. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyayı yapabilirsiniz. Yazmada multi şifon kumaş örnek mendili olarak kullanıyorum. Tercihe göre de multi şifon kumaş olarak kumaşçılardan kestirip alabilirsiniz yazma boyutunda. Evet, oyanın yapımına geçmeden önce ipinizin markası ne olursa olsun arkadaşlar. Öncelikle esnekliğini alıyoruz iyicene gerdirerek. Bu size kolay pırpır yapmanızı, dönmeyen pırpırlar ve böyle deliksiz zürafa yapmanızı sağlayacaktır. Kolaylık sağlar arkadaşlar, muhakkak uygulayın. Evet, oyamızın yapımına geçelim. Şöyle bir alt yolumuz var. Öncelikle 3 tane sıralı şekilde 3 defada giden bir oya yapacağız sizlerle bugün. Yapımı gerçekten kolay. Pırpıra eliniz yatkınsa çok güzel bir model arkadaşlar. Öncelikle şöyle 2, 4, 5 tane zürafa yapmışım. 5. zürafamı geriye aldım. Buraya 4 tane pırpır yapacağım. Normal boyutlarda, şöyle büyük olmasın pırpırlarımız. Boylarını ayarlaya ayarlaya tutup sıkın. Şu iki parmak sürekli böyle her işlediğinde sıkarsa pırpırlarınız dönmeyecektir. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayın, tutun ve sıkın. İpinizi sağ yukarıya doğru çekin. Alt yolumuz bu şekilde ilerleyecek. Zemindeki ilk zürafaya inelim. Ve 5 tane zürafa yapalım. Bu benim zürafa sayıma göre 5 arkadaşlar. Sizler seyrek yapıyorsanız bu sayı 4 de olabilir, 3 de olabilir. Ben çok sıkı bir zürafa yapmışım buraya. Dediğim gibi zürafa sayıları birbirini tutmayacağı için bu 5 sayımız sizde 4 de olabilir, sizde 3 de olabilir arkadaşlar. O yüzden sayılara şey yapmayalım, kulak asmayalım. Evet, sıradaki gri rengimi Şöyle hemen devamını anlatacağım modelimin. Öncelikle şuraya tutturduk diyelim. Alt yolumuzu bitirdikten sonra gri ipimizi taktık. Hemen buradaki pırpırımıza, yani şöyle dediğim gibi zürafa sayımız birbirini tutmayabilir ama yakınlıkları şu şekilde olmalı. Çünkü atlama yapacağız buraya. Bir zürafa boyutunda bir atlama olacak buraya arkadaşlar. Çok büyük bir köprü olmayacak. Zürafa büyüklüğünde bir atlama. Şöyle. Hemen bu köprümüze geriye alalım. Ve buraya da 4 tane pırpır yapalım. Alttaki pırpırlarımızla aynı boylarda olsun. Yani büyük yapıyorsanız büyük yapın pırpırların hepsini de. Küçük yapıyorsanız da hepsi küçük olsun. Şimdi burada bir iniş göstereceğim. Düğümü sıkmadan boyunu ayarlayın arkadaşlar. İğne oyasındaki kural, yani soldan sağa işlemek, sağdan sola işlemek tamamen tercih meselesidir. Hepsi doğrudur ama ilk öğrendiğiniz zaman düğümü sıkmadan önce boyunu ayarlamak bir kuraldır bence. El alışıyor zaten, sonrasında ayarlamanıza bile gerek kalmıyor. 4 tane pırpırı yaptıktan sonra şu zemindeki pırpırımıza iniş yapmamız gerekiyor. Çünkü güzel bir atlama yapacağız. Şimdi buradaki pırpırların üzerlerinden birer tane zürafa geçiyoruz. Zürafa boyutu olsun, bakın böyle. Şöyle. Yine aynı şekilde yolumuza böyle devam edeceğiz. Buradaki yere zürafa boyutunda bir köprü oluşturalım. O köprümüze geriye alalım. Bu pırpırların boyunu şu iki parmak ayarlıyorum. Şöyle yukarıya çekiyorum, aslında videoda anlaşılmıyor ama yavaş yavaş alışacaksınız. Yeni öğrenen arkadaşlarım. Şöyle sıkmadan ayarlayın, sıkın. Düğümü sıkmadan boylayıp tutun, sıkın. Bu kadar basit aslında dönmeyen pırpır yapmak. Yine zemindeki yere inin.
Ve zürafalarımıza gidelim. Sıkı yaparsanız böyle kocaman zürafalar yapmayın. Marullanma olmasın modelimizde. Alt yolumuz da bu şekilde. Son üst yolumuza da şöyle hemen ipimi takayım. Çok şık, çok beğendiğim bir model. Yılların modeli arkadaşlar. Bakın çok güzel duruyor. Şimdi öncelikle başlangıçtan yaptığımızı farz ederek ipimizi burada taktık. Şuradaki bakın 1, 2, 3 tane var görüyorsunuz. İkinciye iniş yapalım. Şöyle bir iniş olsun. Kocaman bir iniş yapmayalım ki tuhaf durmasın. Şöyle. Tekrar buradaki pırpırımıza da aynı bir boyutta çıkış yapalım. Her birinin üzerinden zürafa gidiyoruz. Son işlemimiz bu. Sadece zürafa gitmek. Bir ve ikinciye iniyorum. Yine aynı büyüklükte yukarıya çıkıyoruz ki eşit olsun. Çok seri bir şekilde işlenebilir bir model arkadaşlar. Dediğim gibi eliniz böyle pırpırlara alışkınsa böyle şık bir model sizler de yapabilirsiniz. Gerçekten seri bir şekilde işleyebilirsiniz. Yeni öğrenen arkadaşlarım sabır edin biraz. Sizler de pırpırları öğrendiğinizde seri bir şekilde işlendiğini, şu an şaka gibi geliyor ama gerçekten de işleniliyor arkadaşlar. Bu model bana göre 3 günde yapılabilir bir model. Kesinlikle bana göre 3 gün, yani daha ustası olan insanlar <laughs> 2 günde de 1 günde de yapabilir bunu. Emin olun. Şöyle avuç içine toplanılarak yapılıyor. Ben kendim yaptığımda o şekilde yapıyorum. Böyle avucuma toplayarak seri bir şekilde yapabiliyorum. Sizler de yapacaksınız. Sabredin arkadaşlar. Evet, fiyat kısmına geçelim. Bu şekilde bir oyanın fiyatı en az ortalama işçiliği olan bir arkadaşım 700 TL'den yapabilirsiniz. Yani pırpırlardan zorlanıyorsanız tabii bu fiyatların, hani bu ortalama işçilik dediğim güzel bir işçilik çıkarabiliyorsanız, tabii bunun kat kat üstü de güzel işçilikler var. O şekilde de yapacaksanız da 1000 TL'ye kadar çıkabilir. 3 seferde gidiyor. Ama çok şık, çok göz doldurucu bir model. Bir tane boşluğu bile yok bakın.
Bu fiyatlar işçiliği güzel olan arkadaşlarımız için. Yadırgamayalım fiyatları lütfen. Piyasa değeri fiyat bilgisidir. Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarım için. İğne oyası göz nurudur arkadaşlar. Gerçekten ederi karşılığı yoktur. O yüzden eğer zor geliyorsa, eğer çok geliyorsa fiyatlar, bu tarz videolar izleyip öğrenebilirsiniz ya da kursa gidip öğrenebilirsiniz. Tavsiyemdir. Fiyatlara tepki vermeden önce iğne oyasının zorluğunu bilin isterim. <clears throat> Bu tarz modellerimin devamı için bana destek verirseniz, videomu izleyip beğenip arkadaşlarınıza gönderirseniz ben de emeğimin karşılığını bu şekilde almış oluyorum. Hevesle çalışabilmem için de destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir, bol bol sipariş alırsınız. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.